Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Sonsöz T V'ye hoş geldiniz. Evet, daha önceki videolarımızda beslenme ve diyetle nasıl sağlıklı kilo verebileceğimizi konuşmuştuk. E, günümüzde teknolojiden faydalanarak da aslında zayıflamak e, mümkün. Hatta bölgesel olarak incelmek de mümkün. E, bugün o yöntemlerden birini e, soğuk lipolizi konuşacağız. Çok kıymetli bir konuğum var. E, uzman estetisyen Arzu Dengiz bizimle birlikte. Merhaba Arzucuğum, hoş geldin yayınıma.
Merhaba Ebru'cum, nasılsın?
İyiyim, sen de iyi misin?
Teşekkür ederim, iyiyim. Seninle olunca daha iyi oluyorum.
Teşekkür ederim. Evet, yaz geldi. Eminim ki senin işlerin de çok yoğundur. Ee, hep diyorum zaten, kışın oturduk, yedik, içtik. Şimdi yaz geldiği zaman nasıl çabuk kilo verebiliriz, nasıl e, şekillenebiliriz, hangi yöntemleri kullanabiliriz diye herhalde bunlardan en önemlilerinden biri de soğuk lipoliz. Biraz bize anlatır mısın? Yani soğuk lipoliz nasıl çalışıyor? Yağ hücrelerini donduruyor deniliyor da yani e, dondurarak nasıl bir etki ediyor? E, vücutta o yağların nasıl yok olmasını sağlıyor? Aslında enteresan bir yöntem.
Aslında evet, yani cerrahi yöntemlerden sonra şu anda en rağbet gören yöntemlerden bir tanesi. Özellikle bölgesel incelme adı altında e, sonuç bekleyen e, danışanlarımızın e, tek seans olması sebebiyle de şu anda e, en tercih ettiği, rakiplerine göre en ön sırada yer alan e, işlem bölgesel incelme sistemi, özellikle soğuk lipoliz. Sistem vakum terapi, sıcak terapi ve soğuk terapiden oluşuyor. Vakum terapi yağ hücresini mıknatıs gibi bir araya topluyor. Önce ısıtma yöntemiyle dokuyu sarkmaya karşı ısıtarak, ardından kriyoterapi devreye girerek, yani soğutma yöntemiyle yağları serbest hale getiriyor. Böylelikle serbest hale gelen yağlar vücudun lenfatik yollarıyla, yani idrar yoluyla dışarı atılmış oluyor. Yaklaşık e, tabii danışanlarımız on beş gün sonra fark ettiğini söylüyor. E, ama asıl ölçüyü, yani incelme ölçüsünü bir ay sonra alıyoruz. Hatta e, o bir aylık süreç pik seviye, e, üç ay içerisinde incelme devam ediyor.
Aa, evet. Yani sadece bir kere yapılan bir işlem değil mi?
Evet, evet, tek seans.
Hani bir kere yapıyoruz, ondan sonra herhalde beslenmemize dikkat edip su iç, su fazla içmemiz gerekiyor ki herhalde idrarla at-, atacağız çünkü.
Tabii. Yani bizim yaptığımız kısım yüzde elli kısmı, diğer yüzde elli kısmı da uygulatan kişiye düşüyor. Günde bir saat alışveriş temposunda, asla yorucu tempoda değil, yürüyüş yapması gerekiyor. iki buçuk üç litre su içmesi gerekiyor ve gıda kontrolü diyoruz. Yani ben genelde çünkü masanın dört ayağına benzetirim bölgesel incelme sistemleri. Mutlaka su olmalı, mutlaka beslenme kontrolü olmalı. Hatta gerekirse bu konuda bir uzmandan destek alınmalı. E, aynı zamanda bölgesel destek, yani bizim yaptığımız kısım e, ve e, mutlaka e, hareket e, etmek zorunda kişi bunları yaptırdığı takdirde.
Evet. Peki Arzu, bölgesel Anladım.
Yani yüzde elli yüzde elli.
Yani iş biraz da bize kalıyor aslında yaptırdıktan sonra da daha fazla işe yaramasını sağlayabilmek için. Peki, e, bölge dedik, işte bölgesel incelme dedik.
Kesinlikle.
Hangi bölgelerden bahsediyoruz? Yani her tarafa yapılabiliyor mu?
Aslında tabii öncelikle ben mutlaka danışanlara e, bir e, istedikleri, yani uygulamayı yaptıracakları yere gidip bir öncesinde e, e, görüşme sağlamalarını tavsiye ediyorum. Çünkü e, hem herkese yapılmaz hem her bölgeye yapılmaz. Yani mutlaka bu işlemde bölge tespiti çok önemli. E, dolayısıyla yapılmayan tek yer, yani iki yer var. O da e, meme üzeri ve direkt popo üzeri. Bu iki bölgenin dışındaki bölgelere uygulanabiliyor.
Peki uygulanması için hani belirli bir yağ kapasitesi olması gerekiyor mu? Yoksa hani herkes inceyim ama daha da incelmek istiyorum, otuz altı bedenim ama otuz dörde düşmek istiyorum ya da sıfır beden olmak istiyorum diyene de yapılabiliyor mu?
Yani aslına bakarsan Ebru'cum tabii e, biz tabii uzmanlık alanımız olduğu için mutlaka dokuya dokunmak istiyoruz. Yani kas tonusu ne kadar fazlaysa e, o yağa ulaşmak biraz daha güç oluyor. Bu sebeple de e, dokunun uygunluğu bu anlamda sonuç almanın aslında ilk adımı. O sebeple diyoruz mutlaka öncesinde e, gidip bir görüşmek gerekiyor.
Peki bir de, e, kimlere uygulanmaz dedin. Peki böyle bir, e, şey var mı? Yani işte hani şöyle hastalığı olana uygulanmaz ya da...
Aslında tabii bizim sektörümüzde biz e, özellikle ben e, kesinlikle önce sağlık diyorum. Bu sebeple de mutlaka alta, altta yatan herhangi bir kronik rahatsızlık var mı? Bunların başında e, eğer geçmişte kanser öyküsü varsa ya da kişi aktif kanser hastasıysa, uygulanacak bölgelerde metal, platin, protez varsa, emboli geçirdiyse, yani pıhtı atma öyküsü varsa e, hamilelik döneminde ve e, doğumdan altı ay sonrasına e, kadar uygulama yapılamıyor.
Hmm.
Dolayısıyla e, bu hususlar tabii ki çok önemli. Eğer e, çok böyle tereddütte kaldığımız bazı rahatsızlıklar varsa mutlaka takipte olduğu hekim kontrolüyle birlikte e, destek almayı tavsiye ediyoruz kişilere. E, çünkü kaş yaparken göz çıkarmamak lazım. Elbette ki dikkatli yaklaşmak çok önemli.
Doğru.
İlk hedefimiz sağlık. Önce sağlık.
Doğru, evet aslında, e, bir taraftan bu soğuk lipolizi yaptırırken bile yani incelmek de aslında bir sağlık, yani daha sağlıklı oluyorsunuz o yağlardan kurtulduğunuzda. Peki, e, şey de sormak istiyorum tabii izleyicilerimiz yaptırmayanlar da, e, vardır ya da ilk defa duymuş olanlar vardır. Acaba yan etkileri var mıdır? E, uygulamadan sonra ne gibi sonuçlar görebiliriz diye düşünenler de vardır. Onlara cevabın ne olur?
Aslında beklediğimiz yan etkiler her işlemde olduğu gibi e, soğuk lipoliz yönteminde de var. Beklediğimiz yan etkiler arasında kızarıklık, morluk, e, su toplaması dediğimiz e, reaksiyonlar gelişebilir. E, bunlar elbette ki m, düzgün koruma ve düzgün destekle kalıcı değildir, geçiyor.
E, ama tabii bu yan etkileri minimalize etmek uygulayan kişiye de biraz düşüyor. Yani cahil cesaretiyle dokuya yaklaşmamak lazım. E, tabii ki orada kullandığınız e, soğuk membran dediğimiz orijinal pedi çok önemli. Dolayısıyla e, kişiye vereceğiniz o soğuk derecesi çok önemli. Dolayısıyla e, uygulayan kişinin de bu alanda yetkin bir kişi olması gerekiyor ki bu e, beklenilen yan etkileri minimalize edelim. E, ha, yani olabilir ama e, sonuç itibariyle bu beklediğimiz yan etkiler geçici yan etkilerdir. Kalıcı herhangi bir yan etkisi yoktur. E, altta yatan sağlık e, sorunları yoksa ki onu da az önce belirttiğim gibi zaten mutlaka bir hekim kontrolünde konsültasyon yaparak gerçekleştiriyoruz.
Evet. Ama, e, bu, bunu yaptırırken de seçeceğimiz yeri de doğru seçmemiz gerekiyor. Demek ki gerçekten uzmanlara teslim olmamız gerekiyor. Çünkü yani her şeyin yan etkisi olduğu gibi işte onda da olabilir.
Her şeyde öyle.
Peki dedik ki yani on beş gün, on beş gün sonra bir ay, aslında bir ayda pik ama üç ayda da devam ediyor, e, incelme dedik. Peki ne kadar bir incelmeden bahsediyoruz? Herhalde herkes için aynı santimler geçerli değildir. Yani hani o yağın yoğunluğuna göre mi yoksa hani daha sonrasında bizim yaptığımız, bizim yapmamız gereken şeylere göre mi o yağ yakımı ölçülebiliyor?
Yani aslında şöyle, e, tabii bu durumu etkileyen faktörlerinden en önemlisi e, mutlaka kişinin e, bizim tavsiye ettiğimiz kurallara uyması. Bir kere bu çok önemli. Biz zaten e, yaklaşık bir ay içerisinde e, danışanla asla e, e, irtibatımızı kesmiyoruz.
Hı hı.
Mutlaka destek tedavi yöntemlerimiz oluyor. Kişi bu tedavi eşliğinde e, bir aylık sonrası ölçüm e, seansı geldiğinde beraberce alıyoruz. Kaldı ki o vakte kadar zaten onu mutlaka takip ediyoruz. Takip etmek de çok önemli. E, dolayısıyla işte yürüyüşü, gıda kontrolü, e, efendime söyleyeyim, e, destek tedavi yöntemine gelişi, bunların hepsi çok önemli olduğu için e, tabii ki sonucu etkiliyor. Yani santim anlamındaki sonucu etkiliyor. E, ama tabii uyguladığımız bölge de çok önemli. Yani mesela bir kolda ben genelde danışanlarımıza iki ila on iki santim e, aralığında bir ölçüm vaadinde bulunurum. Kişinin proporsiyonuna göre. Yani kalkıp şimdi elli kilodaki bir kişiden de on iki santim incelme e, sağlamasını bekleyemeyiz.
Yok olması demek zaten.
Yani bu hayal satmak olur. Böyle bir şeye asla girişmiyoruz. Yani kısacası yağ hücresi ne kadar fazla ise uygulanan bölgede incelme de o kadar fazla olmuş oluyor. Basen bölgesinde farklıdır. Çünkü kas tonusu orada biraz daha fazla. Göbek bölgesinde daha fazladır. Yaklaşık bir ay içerisinde tek seansın sonucunda ortalama iki ila on iki santim kişiden kişiye yağ hücresinin çokluğuna göre değişmekle birlikte incelme sağlanıyor.
Oo, gerçekten harika. Peki mevsimi yok değil mi yani bunun? Hani bazı şeyler hani kışın yaptırılır, yazın yaptırılması tavsiye edilmez ama soğuk lipolizin herhalde öyle bir mevsimi olmasa gerek değil mi?
Yani burada tabii morluk oluştuğunu varsayarsak o morlukların e, Geçeceği süreye göre tabii o da değişiyor kişiden kişiye. E, güneşe maruz kalmaması gerekiyor, solaryuma girmemesi gerekiyor. Aksi takdirde o morluklar lekeye dönüşebilir. Yani e, eğer çok yakın tarihte bir tatil planı varsa zaten mutlaka danışanla bunu beraberce konuşup karar veriyoruz. E, çok yakın olmadığı sürece e, yani yaklaşık bir on on beş günlük süreçte tatiline gidebilir. Ama hani bugün yaptırdım, morardı, yarın güneşe çıkayım, onu istemiyoruz elbette ki.
Evet.
Yoksa yaz kış diye bir e, şey yok yani, öyle bir kıstas yok. Her mevsim yapılabilir.
Anladım. Peki, e, biraz da diğer yağ, e, azaltma ya da işte yağ yok etme yöntemleriyle arasındaki biraz da farkı, e, konuşalım. Gerçekten yani çok konforlu bir şey. Böyle bir kere de hani ondan sonra tabii ki dikkat etmek gerekiyor ama, e, işte çevremde arkadaşlarımın da dönem dönem yaptırdığı böyle cerrahi liposuction'lar, e, vardı. E, bir de lazer lipoliz var galiba.
Hı hı.
Lazer lipoliz bundan çok daha farklı bir yöntem değil mi?
Yani aslında sıralamaya koyarsak lipos, e, liposuction, lazer lipoliz, lazer lipoliz bunlar cerrahi operasyonlar.
Hı hı.
Tabii ki onlar da çok efektif sonuçları. Ama e, soğuk lipoliz ne cerrahi bir yöntem, yani e, dışarıdan herhangi bir e, içeriye müdahale e, direkt olarak olmuyor.
Evet.
E, aslına bakarsan o serbest hale gelen yağlar vücut tarafından fazlası atık madde gibi algılanıp nasıl ki çok su içtiğimizde idrar yoluyla atıyorsak ya da çok yemek yediğimizde fazlasını dışkı yoluyla vücuttan uzaklaştırıyorsak, bizim soğukla serbest hale getirdiğimiz yağlar da vücut tarafından bu bir aylık süreçte, ki bu üç aya kadar devam ediyor, fazlası atık madde gibi algılanıp idrar yoluyla vücuttan uzaklaştırılıyor. Doğal olarak e, vücudun doğal aslında dengesini bozmuyoruz. Yani biz serbest hale getiriyoruz. Vücut atması gerektiğine kendi ne kadar atacağına karar veriyor. O sebeple de cerrahi yöntemlerde tabii ki e, dışarıdan bir işte örnek veriyorum lazer lipolizde üç kilo yağ var, onu çekeceğiz deyip üç kilo yağı çekiyorlar. Bizde öyle bir durum söz konusu değil. O sebeple yaklaşık rakamları veriyoruz. E, cerrahi yöntem istemeyen e, danışanlar var. Onlar için e, bir de çoklu seans gelmek istemeyen kişiler var. Onlar için tek seans olması e, bence diğer rakiplerine göre soğuk lipolizi bir tık daha öne çıkartıyor. Çünkü e, e, radyo frekans olsun, kavitasyon olsun, egzimi olsun, G beş olsun, e, elektroterapi olsun, işte A V T olsun, yani birçok bölgesel incelme sistemleri hep çoklu seanslar gerektiriyor. Ancak soğuk lipoliz tek seans. Bir de aslına bakarsan şeyi de e, ayrımını yapmak isterim. Örnek veriyorum, G beş evet e, bir bölgesel incelme sistemi olarak anılıyor. Ama baktığında e, asıl çıkış noktası selülit ve sıkılaşma. E, bölgesel incelmeye de tabii ki katkı sağlıyor ama ana hedefi selülit ve sıkılaşma.
Hı hı.
E, soğuk lipoliz sıkılaşma ve selülit tedavisi asla değil, direkt olarak e, bölgesel incelme sistemi.
Evet.
Yani sıkılaşmaya ve selülite asla katkı sağlamıyor.
Evet.
Yani aralarındaki aslında fark bu.
Evet, onun için de başka şeyler yapmak gerekiyor. Bence onu da ayrıca konuşalım. E, zayıfladık, selülitlerimiz ne olacak, onun için ne yapacağız diye ayrıca bir videoda gerçekten konuşalım.
Evet. Aynen öyle.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok konforlu bir şey anlattın. Çok da güzel anlattın. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere diyorum o zaman.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.